Keziban'ım hazır mısın?
Buyur Zahide Hanım, hazırım Zahide Hanım.
Hayatım şimdi iki malzememiz var burada sadece. Sadece pırasayı ve havucu kullanarak kızlarım sana güzel bir tabak, çiçek tabağı hazırladılar.
Zahide Hanım biri birinden güzel de yapmışlar da.
Hangisine ne vereceksin bilmiyorum.
Şimdi ben var ya zaten bu hiç dokunmamış. Ellerine sağlık, hiçbir şey yapmamış.
Tabak nasıl?
Zahide Hanım ben bir şey diyebilir miyim? Ben var ya bu tabağı çok sevdim.
De.
Ben böyle yabani kırlarda çiçekler açar ya.
Allah!
Çok hoşuma gitti böyle kendi başına yabani çiçekler.
Şimdi bak şu da yabani diyebilirsin ama şunun güzelliğine bakar mısın ya?
O da çok güzel olmuş, o da güzel olmuş ama benim en güzel gözüme çarpan bu oldu Zahide Hanım.
Ya sen bilirsin de şunun bir güzelliğini görür müsünüz?
O da çok güzel yapmış, lale gibi.
Baksana şurası bence de çok güzel yapmış yani.
Hele ben buna biri bir vereyim Zahide Hanım. <laughs>
<laughs> Tamam.
Buna da 2 vereceğim. Bu işte bardak gibi yapmış. Ondan sonra buna da 3 vereceğim Zahide Hanım.
Allah Allah. Bak son kararın mı?
Sonra bunun ikisinde kaldım zaten Zahide Hanım. İkisi çok güzel olmuş.
Gerçekten ikisi de güzel.
Buna da 4 veriyorum Zahide Hanım. Buna da beni geçtiğime gönderdi. Koyumu hatırlattı. Ben de buna 5 veriyorum. Kim yaptıysa eline sağlık.
Hadi bakalım. Verdim puanları, verdin küçük altını. Peki şimdi bu bir, valla şiva desem mi demesem mi bilemedim. <laughs> Diyeyim mi kız?
Hiç dokunmamış Zahide Hanım, bilmem ne bile.
Bakayım kimmiş gerçekten merak ediyorum. Bakalım.
Aa, Semiha sen çıktın kız.
Ben hiç beceremiyorum el işi. <laughs>
Hayatım vallahi ne diyeyim, doğru söylüyorsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Sen nasıl Sivaslısın?
Ben Sivas değilim, Maraşlıyım.
Kız kocası, kayınvalidesi Sivaslı, o Maraşlı.
Maraşlı mısın? Oralarda.
Maraşlılar da güzel yemek yapar.
Ya hayal gücümü kullanamadım orada. <laughs>
Peki ya ben şu dördü, neyse şu üçü açayım da sonra dördü açacağım. Bakalım üç, aslında burada da güzel bir şey var. Enteresan olmuş. Bakalım kimin ve... Gülden. Aslında Gülden.
Gülden yapmış.
Ya bu Zeynep'in ya Gülden'in demiştim. Ya da bu Zeynep'in ya da Gülden'in demiştim. Aa,
Zahide Hanım ama orada ben zaten şöyle bir şey yapmak istedim. O saksıda bir çiçek, kır çiçekleri minik minik zaten saksıda. Bir de oraya güneş doğmuştu.
ben de güneşine bayıldım.
İşte ben saksıyı pek canım şey yapmıyorum.
Evet.
Ben kırlardaki çiçekleri çok seviyorum.
Şimdi benim en merak ettiğim tabak. Arkadaşlar gerçekten hani Kezban'a bir şey demiyorum ama bence çok güzel bir tabak.
Evet.
Kimin? Zeynep senin mi bu?
Bilemeyiz.
Bakayım. Hadi geldi. Hadi merakım gitsin. Alisa. Vallahi çok güzel. Bayıldım şu tabağın güzelliğine bakar mısınız?
Teşekkür ederim.
Şu bölümünü nasıl güzel yapmış.
Papatya gibi duruyor.
Evet. Çok güzel yapmış. Ellerine sağlık Alisacığım.
Teşekkür
Kim
Aferin sana.
ederim.
kaldı?
Harika olmuş vallahi tabağın.
Aha, Şiva ve Zeynep kaldı.
Ha, Zeynep.
Eyvahlar olsun. Peki açıyorum artık. İkisini aynı anda açıyorum. Bakalım. Çeyreğimizi bugün kim takıyor? Aha Zeynep.
Ha, Zeynep'im.
Vallahi Zeynep taktı.
Şiva da iyi başarmış Zahide Hanım. Bak ben ilk sen demişler onu gördüm.
Allah kız Şiva vallahi neyse son ana kadar dayandıydı Şiva ama son anda yine o da bence de enteresan yapmış yani.
He.
Artık beşlerin kraliçesi.
Keziban anne, sana Dubai ağaç yaptım.
Canım ben Dubai ayazı falan bilmem.
Anne sen hiç Dubai'ye gitmedin mi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Dubai ağaç mı? Ne ağaç?
Evet, Dubai ağaç.
Dubai ağacı.
Niye Dubai'de ağaçlar böyle mi? Vallahi yemyeşildi.
Palmiye yapmaya çalıştı, palmiye.
Ha palmiye demeye çalışıyor. Peki al bakalım Keziban.
Ve kaç boyut yaptım ben. Hepsi
Ne bileyim canım benim.
ve bende kaç boyut sanat var.
Şiva keşke bardak denildiğinde bardak daha iyi olmuş gerçekten. Ay, teşekkür ederim Kezban abla.
Ama Zeynep, bu sana son
Biraz aşağı taksaydın ya dördüncüyü.
Kızlar
Heh.
olacak.
gözüksün diye yaptım mı diye.
Tamam gözüksün hadi.
Birlerin sultanı, beşlerin sultanı oldu birdenbire ya.
Hı, teşekkür ederim.
Güle güle harca canım benim.
Gel öpeyim.
Güle güle kullan.
Ah.
Oh.
Oh.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bugün kaynanan da yok iyi.
Zeynep'ciğim güle güle kullan. Kız kaynanası yokken tak
Teşekkür ederim.
He.
bari.
<laughs> Evet ya.
Kaynanası olunca gidiyor zaten yavrumun altınlar.
Fırsattan istifade.
Peki Zeynep'ciğim teşekkür ediyorum.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Şimdi herkese hayırlı iftarlar. Yemek başındaysanız kolaylıklar diliyorum. Biz de iftar hazırlığındaydık, artık bitirdik. Şimdi soframızda buluşuyoruz.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane.
Bahane.